Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kıyamet Craft'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bakın, oyuna bakar mısınız? İskelet ölmüş. Sadece tüyleri kalmış, o kadar. <laughs> He, acıkmadım ya, yiyemiyorum ama ne olur ne olmaz ben aldım yani. Warden. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ben Warden'in olduğu sürümde değilim ama ben Warden modu yükledim ama bilmiyorum, vurunca sardırıyorlar mı normal şeyde, oyunda, o sürümde. Bana sardırmıyorlar burada. Galiba muhtemelen normalde de öyle. Bir de bu şey bir tane mod <laughs> vuruyormuş. Vuruyormuş arkadaşlar, vuruyormuş Warden. Vurmuyor zannettim. Birkaç süre sonra vuruyor muş. Benden bilgi yani, eğer o sürümü oynamak isterseniz dikkatli olun, Wardenler vuruyor. Çok vuruyor hem de. Ama golemler yeniyor bir Warden ama bir şey birkaç tane Warden'e yenemiyor golemler arkadaşlar. Maalesef yenemiyorlar. Arkadaşlar kaçın Warden. Her yerde Warden. Warden. Abicim kaç, lütfen kaç. Evet, süper. Ben burada kıyamette tek hayatta kalabilmiş insanım. Hatta süper kahraman. Hani Peter Parker ya karakterim. O yüzden bunu buraya koyuyoruz. Hayır. Bunu koy. Sonra bunu kazma yapalım bir tane. Gazma. <laughs> Bir de crafting table kırmak için balta.
Sakın düşme. Heh, düşmedi. Gece olmuyor. Harika. Dağlarda varden olmaz muhtemelen. Normal dünyada var ama. Ne dünyası? Zaten dağda dünyadaki bir yerde. Yerde var vardenler. Bu vardenler arkadaşlar karanlıkta mı yaşıyor? Lütfen yorumlara yazın. Biraz yeni sürümle alakalı bilgiler almak istiyorum. Diğer sürüme nereden giriliyor bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen orayı da yorumlar kısmına yazın. Sizi bekliyorum yazmanızı. Buraya. Hayda. Ha tamam. Daha fazla çubuk yapabiliyoruz. 5 tane yaptık çubuk. Bir tane kılıç yapacağız. Bir tane kazma. Bir tane de balta. Tamam. Bence yaptık. Harika. Böyle. Bunları da birleştirelim. Yeni baltamızı. Yeni baltamız hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Birazcık kömür toplayalım. Yanlışlıkla taş da kıralım, bir şey olmaz. Alalım taşı ve kömürü. Şu anda bana yetiyor bunlar arkadaşlar. Bu taşlar 9 tane. Aslında 8 tane istiyor fırın yapmak için ama yetiyor yine de. 8 tane daha. Buradan bunun için bayağı zor. Redstone, kuvars, taşlar zor değil de ama redstone ve kuvars bayağı zor bulmak. Neyse, bizim görevimiz fırın yapmak. Ve bu Kıyamet Craft bir seri olacak. Zaten ismi var. Rüya Craft da bir seri olacak. Bu videodan önce çektim bunu. Onu da ilk olarak Rüya Craft'ı, sonra Kıyamet Craft'ı yükleyeceğim arkadaşlar. Bunları pişirebiliyoruz değil mi? Neyse, şimdi bunları alalım.
Taşları pişirebiliriz ama taşları pişirmemize gerek yok. Lazım olduğu zaman pişiririz. Değil mi? Şimdi birazcık demir bulmamız gerekiyor. Şurada bir tane daha kömür buldum. Varden buldum. Sonra keçi buldum. <laughs> Bir de lama. En terbiyesiz hayvanı buldum. Lama. Biliyorsunuz tükürüyor. En terbiyesiz. Terbiyesiz lama ya. Tükürür mü bir insana ya? Korona var, korona. Allah Allah. Korona var, hala tükürüyor. Ay pardon, ekrana tükürdüm. Yanlışlıkla. Tükürüyor dedim, tükürdüm yanlışlıkla. Bunları yol yapmak için topluyorum arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Aha, iskelet kafa var orada. <gasps> Varden! Ödüm koptu. Buraya geliyor. Zannettim de o da o zombi değil mi? Arkadaşlar zombiler iskelet zombiye dönüşüyor. Bir tane modu yükleyince. Hem iskelet hem zombi. Kafası zombi. Sonra kafası zombiydi galiba. Dur skinlerden bakayım. Onun skini de var çünkü bende. Bakalım. Ha bir de elleri zombi. Elleri ve kafası. Ben bendeki skinleri kullanamıyorum. Normalde Kıyamet Craft onları kullanacaktım. Ama kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü basıyorum, kullana tıklıyorum, olmuyor. Bir dakika, kullana tıklamadım. Şimdi deneyeyim bir. Ne seçsek? Creeper seçelim. Kullan. Yok, olmuyor görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar. Hala karakterimiz böyle. Bu nasıl yapılıyormuş? Böyle o. Böyle. Tamam. Şimdi karşıya yol çekmeliyiz. Ve Warden var. Warden de çok tehlikeli. Warden'i öldürmek için ne yapmalıyız?
Altın zırhlı zombi var. Arkadaşlar Warden'e yakalanmadan oraya gitmeliyiz. Ama nasıl? Şimdi bu taşlar oraya kadar yetecek mi? Bir an elini silah çekti zannettim. Ya. <gasps> Kömür bulduk. Kırık taşın içinden kırık taş çıktı. <laughs> Ama gerçek. Minecraft'ta gerçek. Aha kömür. Bakalım. Gelelim şöyle. Sığınak yapalım. Şaka şaka. <laughs> Sığınak yaptım bak. Neyse çıkalım çıkalım ya. Ben vardenlerin parladığını şimdi fark ettim. Işık veriyor bize. Vardenler. Fenerci. <laughs> Fenerci varden. Anam koysana. Heh. Ben ters craft'ta birazcık geliştim. Video dışı. Umarım kızmazsınız. <gasps> Allah'tan su vardı. Yoksa ölecektim. Wow. İskeleti bakın. Ben örümcek iskeleti. Spider is İngilizce'de İskeletin İngilizcesi neydi? Unuttum valla. Hatta bilmiyorum. Bakın zombiye bakın. Bu su zombisine dönüşecek. Hadi öldü. Bildiğin herkes bir iskelete dönüşmüş. Creeper'a da bakın. Abi kıyamet, gerçekten kıyamet. Adı üstü. Enderman bile geldi. Enderman bile iskelet. Her şey iskelet. Warden bile geliyor. Çok farklı modlar var arkadaşlar. Neyse burada videoyu kapatıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.